Yıl 620. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve sahabelerine Mekke'de akıl almaz işkenceler yapılıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini mübin İslam'ı anlatmak için artık yeni yollar aramak durumunda kalmıştı. Bir ümit anne tarafından akrabaları bulunan Taif'e gitmek ve orada İslam'ın hak davasını anlatmak istiyordu. Yanına Zeyd bin Harise'yi de alarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye 125 kilometre uzaklıktaki Taif'e devesiyle birlikte yolculuğa çıktı. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellemin tek bir davası vardı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen her bir insanın Allah'ın rızasına ermesi ve cennetiyle buluşmasıydı. Taif'e geldiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yazık ki iyi bir ortam bulmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Taif'teki insanlar alaycı bir üslupla biz senin getirdiğin dine inanmayacağız. Bununla da yetinmediler. Sevgililer sevgilisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çocukları taşlattılar. Canlar feda olsun alemler rahmet Efendimiz aleyhissalatü vesselama. Ona atılan taşlara keşke biz de Zeyd bin Harise gibi dur diyebilseydik. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu duruma çok incinmişti. İnsanların onun getirmiş olduğu hak yol İslam'ı anlamayışı, davetine uymayışı onu çok hüzünlendirmişti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendisini bu zor ortamdan bir nebze kurtarmak, nefes almak adına üzüm bahçelerinden bir tanesini attı. Orada köle olan Addas Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve Zeyd bin Harise'ye üzüm ikramında bulundu. Peygamber Efendimiz üzümü eline aldığında Bismillahirrahmanirrahim diyerek üzümleri yemeye başlayınca Addas, efendim ben bu sözü ilk defa duyuyorum. Ne Mekke'de ne Taif'te bu sözü söyleyenleri bilmiyorum, tanımıyorum dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruya soruyla cevap verdi. Sen nerelisin ey kardeşim dedi. Addas, ben Ninovalıyım. Yani bugünkü Irak şehri. Peygamber Efendimiz Addas'a dedi ki, Ey Addas, kardeşim Yunus peygambere de aynısı yapıldı deyince Addas daha da meraklanarak siz Yunus'u bilir misiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet o benim gibi peygamberdir deyince Addas radıyallahu anh La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek iman etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu bu kederli olay, bu sıkıntılı günler ileride ona sorulacak. Ya Resulallah, Uhud harbinden daha fazla sizi sıkıntıya düşüren, daha fazla üzen bir durum var mı denildiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te yaşadığım gün benim hayatımın en zor günüdür diyerek bugünün meşakkatini, sıkıntısını bizlere haber verecekti. Aslında Taif Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bağrına bassaydı belki de biz bugün Medine yerine Taif'e gelecektik. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu davasına Addas radıyallahu anh gibi cevap verebilmeyi, onun yolundan gidebilmeyi, onun sünnet-i seniyyesine sımsıkı sarılanlardan olabilmeyi hepimize ve neslimize nasip eylesin. Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin. Taif'ten Hazreti Addas Mescidinden herkese selam olsun.